Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugün de yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugün ilk olarak dün Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri'nin CAATSA yaptırım ve F-35 mevzusuna ilişkin çok önemli açıklamalar yapmıştı. İlk olarak onlara göz atacağız. Detaylar bir karşımıza gelsin. Daha sonrasında gelişmeleri hep birlikte yorumlayalım. Trump dedi ki bu CAATSA bizim aramızda olmaması gereken bir şey. Bunu kaldırmamız lazım. Bunun talimatını da kendi bürokrasisine verdi. Orada şöyle bir problem alanımız var bizim. CAATSA biliyorsunuz kongreden geçirilmiş bir yasa. Şimdi burada tabii ki hani derler ya demokrasilerde çare tükenmez diye, bizim aramızdaki ilişkilerde niyet iyi olduğu sürece çare arayışı tükenmez. Bu konuda inşallah Cumhurbaşkanımızın da irade koyduğu bir takım çözüm konuları var. Onları zamanı geldikçe kamuoyuyla paylaşacağız zaten. Ama önemli olan şu, ABD'nin Biden'dan farklı olarak bunu çözmeye niyeti var. Sayın Trump'ın bu konuda verdiği talimat var, koyduğu irade var. Bu konu takip ediliyor. Biz de takip ediyoruz. İnşallah en kısa sürede çözeceğiz diye açıklamalarını sonlandırmıştı Hakan Fidan. Yani Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan diyor ki daha önceki ABD Devlet Başkanı Biden görevdeyken Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye uygulanan CAATSA yaptırım ve F-35 alımının iptaline yönelik olumlu bir düşüncesi yoktu diyor. Zaten Biden bunu yapmak istemiyordu diyor. Fakat karşımızda şu an farklı bir tablo var diyor. Trump bu mevzuyu halletmek istiyor. Kongreye takıldı kaldı. Önümüzdeki günlerde de demokraside çare tükenmez, bir şekilde yolunu bulacağız. Çünkü Trump bunu istiyor demiş. Hemen devamında da bir gün önce, çok değil kıymetli dostlar, İsrail'in ABD Büyükelçisi tam da Türkiye'ye satılması planlanan F-35'lere ilişkin dikkat çekici açıklamalar yapmıştı. Kıymetli dostlar, İsrail'in ABD Büyükelçisi Yechiel Leiter, Türkiye'nin F-35 tedariğine ilişkin açıklamalarda bulunmuştu. Leiter, Türkiye'nin stratejik konumunu vurguladı ancak İsrail'in Türkiye'ye F-35 verilmesini istemediğini belirtmiş. Leiter son olarak ABD'de kararını buna göre verecektir ifadelerini kullanmıştı. Mevzuya bakar mısınız? İsrail'in ABD Büyükelçisi resmen Trump'a utanmasa emir verecek. Ne diyor? ABD de kararını buna göre verecektir. İsrail Türkiye'ye F-35 verilmesini istemiyor. Yani kıymetli dostlar, şuna değineyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump evet başta olabilir ama İsrail lobisinin elinde neler var? Şimdi bileceğiniz üzere şu Epstein dosyaları falan konuşuluyor. Trump'a işte bu mevzular gerçek midir değil midir diye sorulduğunda Trump eğer öyle bir şey gerçek olsaydı seçimden önce bunu koz olarak kullanırlardı ve beni seçimde yenerlerdi diyor. Fakat kıymetli dostlar, İsrail özellikle de bu mevzuda bu kadar net konuşuyorsa, Amerika'da kararını buna göre verecektir diyebiliyorsa, yani sıradan bir büyükelçi, bakın Netanyahu demiyor, büyükelçi böyle cümleler kuruyor. Ben eminim ki İsrail'in elinde, Yahudi lobisinin elinde Trump'a karşı çok ama çok güçlü kozlar var.
Bundan dolayı bu kadar emin konuşabiliyor bu adamlar. Yani İsrail'in baskısı olmasaydı belki de şu vakitlere kadar F-35'ler çoktan Türkiye'nin yollarına düşmüştü. Türkiye'ye uygulanan CAATSA yaptırımları da kaldırılmıştı. Öyle Yunanlıların istememezliği falan filan geçin gidin. Amerika Yunanistan'ı gale falan almaz. Onu belirteyim. Mevzu göreceğiniz üzere İsrail. Aman bırakın CAATSA'sı F-35'i bir kenara koyun. Bugün sizlere süper bir haber aktaracağım. Bileceğiniz üzere son dönemlerde savaş sahasına baktığımızda şöyle Ukrayna-Rusya savaşına hele şu günlerde falan bakacak olursanız artık zırhlı araçlar dahi kullanılmıyor. Onu belirteyim. Bizzat piyadelere FPV drone sürüleriyle saldırılar yapılıyor. Sadece piyadeler ve FPV dronlar vardı şu an savaş sahasında Ukrayna'da. İşte kıymetli dostlar, Türkiye bugün dünyanın bir türlü çözemediği sorun olan FPV drone sorununa en etkili önlemi duyurdu. Makine ve kimya endüstrisinin geliştirmiş olduğu Tolga alçak irtifa hava savunma sisteminin Karapınar'da yapılan test atışları bugün paylaşılmıştı. MKE Tolga yakın hava sistemi günümüzün harp sahasında artan mini mikro insansız hava aracı ve taktik drone tehditlerine, akıllı mühimmat ve seyir füzelerine karşı geliştirilen bir hava savunma sistemiydi. Takip ve izleme yapabilen mobil radar istasyonu, elektrooptik sistem ve jammer ile 11 metreye kadar engelleme yapıyordu Tolga. Hemen devamında 35 mm'lik Tolga silah sistemi ile 3000 metre, 20 mm Tolga silah sistemi ile 1000 metre, son olarak da 12,7 mm'lik Tolga silah sistemi ile 300 metreye kadar düşman drone ve hava hedefleri bu şekilde imha edilmişti. Tolga'ya dair aktaracağım iki tane önemli bilgi var. Kısa keseceğim. Tolga şu an seri üretime hazır mı? Evet, hazır. İlhami Keleş, MK Genel Müdürü kendisi duyurdu. Devamında Tolga testlerde yüzde kaçlık başarı sağladı? Yüzde sizce kaçtır? Sormak istiyorum. Evet, çoğunuzun belki de tahmini yanlış. %100. Hani dersiniz değil mi? Beşerdir şaşar. Olmadı. %95, %99,5 bile olmadı. 8 farklı senaryo test edildi. %100'lük başarı sağlandı. Yani Tolga'nın mevzusu aslında hepimiz hani diyorduk ya mesela işte Ukraynalılar Rusların o Tu-25'lerine, stratejik bombardıman uçaklarına hani efsanevi bir operasyon çekmişti ya. İşte tırların arkasından kalkmış dronlar hemen işte hava üssüne saldırılar gerçekleştirmişti. Dünya da bunu tabiri caizse canlı yayında izlemişti ya. İşte belki de Rusların hava üslerinde Tolga silah sistemi bulunmuş olsaydı bu saldırı gerçekleşmezdi. Tolga'nın amacı şunu belirteyim kıymetli dostlar, öyle işte 5000, 10.000, 20.000 irtifadaki insansız hava araçlarını etkisiz hale getirmek değil. Tolga artık son çare. Yani zaten sisteme dikkat etmişseniz, örnek veriyorum 3000 metre ötede bir drone mu var? Drone'a parçacıklı bir mühimmat salınıyor. Yani siz aslında bir tane merminin ateşlendiğini zannediyorsunuz ama belki de o merminin içerisinde yüzlerce böyle küçük küçük bilyalar var. Bir de üstüne üstlük merminin nerede patlayacağına, o bilyaların nerede saçılacağına da kendiniz karar verince tabiri caizse çelikten bir duvar örüyor Tolga silah sistemi. Yani çok kritik yerlerimizde artık bundan sonraki süreçte çelik kubbenin en alt katmanını Tolga tamamlayacak. Ayrıca aklıma şu da geldi. Şimdi bugün bir örnek veriyorum kara harekatı yapacak olsanız Rusların Ukrayna Savaşı'ndaki videolarını izlerseniz mesela bizzat aslında çıkarım yapabilirsiniz. Ne oluyor? İşte örnek veriyorum Ukrayna'daki Herson'daki bir köye mi akın edecek Ruslar? Ne oluyor? Bir tane zırhlı araç var. Zırhlı aracın içerisinde 7-8 tane Rus personeli var. Zırhlı araç oldu da işte hasbelkader bir şekilde drone'dan kaçmayı, kurtulmayı başarabilirse hemen ne yapıyor? Herson'da kontrol altına almak istedikleri köye hemen 7-8 tane piyadeyi indiriyor. Daha sonrasında zırhlı araç piyadelerin işte 300-500 metre ötesinde bekliyor. Piyadeler de işte köydeki evlere giriyor değil mi? Şimdi şu aklıma geldi, zaten test videosunda da görmüşsünüzdür. Vuran veyahut da Kirpi zırhlı aracın üzerine Tolga sistemi entegre edilmiş. Biz ne yapacağız biliyor musunuz bundan sonra? Örnek veriyorum. Bir tane Kirpi'ye 10 askerimiz mi bindi? 10 askerimiz için bir tane Kirpi, tepesinde de o Tolga'nın parçacıklı mühimmatı. Yani zaten zırhlı aracımızın üzerinde bulunan Tolga parçacıklı mühimmatla normal hani karadaki hedeflere de karşılık verebilirsiniz. Ve hem de dronlara karşı piyadelerimizi korursunuz. Anladınız mı? Burada zırhlı araç var. 500 metre ötede piyadeler var. Operasyon yapıyor. O piyadeleri işte zırhlı araç koruyacak. Tolga koruyacak tepesindeki. Bu gerçekten de önemli. Şunu da belirteyim. Özellikle de bu test videosu bugün paylaşıldı ya. Ruslar ve Ukraynalılar ağzı açık bir şekilde bu görüntüleri izlemiştir. Ruslar ve Ukraynalılar MK'den bu silah sistemini almak için Ankara'ya gelip sıraya girerlerse hiç ama hiç şaşırmayın diyorum ve hemen devamında 3. konu başlığımızda tabii özellikle de Türkiye savunma sanayi anlamında dronlara yönelik tehditler olsun, insansız hava araçlarındaki gelişimler olsun tam gaz ilerliyor. Fakat bir de işin mavi vatan boyutu var. Kıymetli dostlar, Türk tersanelerinde de harıl harıl çalışmalar devam ediyor. Bugün Savunma Sanayi Başkanımız Sayın Haluk Görgün Tuzla bölgesindeki tersaneleri ziyaret etmişti. Haluk Görgün tersane bölgesindeki ziyareti esnasında şu açıklamaları yapmıştı. Mavi Vatan'ın güvenliği ve geleceği için emek veren kıymetli tersanelerimizi yerinde ziyaret ederek yürüyen projelerimizi kapsamlı biçimde değerlendirdik diyordu. Ayrıca şurası işte çok can alıcı. Diyordu ki Haluk Görgün, Türkiye bugün aynı anda yaklaşık 10 tersanede 40'a yakın deniz platformunu eş zamanlı üretebilen güçlü bir ekosisteme sahip diyordu. Haluk Görgün hani Portekiz'e satılan ikmal gemisi vardı ya, onun da ilk saç kesimine katılmıştı. Şimdi özellikle de biz havaya odaklandık. Çünkü niye? Havanın alıcısı çok. Yani bayraktarlar uçar, akıncılar, aksungurlar, ankalar uçunca hepimizi cezbediyor bu durum ama işte bir de mevzunun deniz tarafı var. Deniz tarafında Türkiye havada olduğu kadar çok başarılı aslında. Bunu belirtmek istiyorum. Yani Haluk Görgün ne demiş? 10 tane tersanede 40 tane deniz platformu geliştiriyoruz. Şimdi ben bir baktım dünyada acaba durum nedir? Çünkü çok ciddi bir rakam. 40 tane deniz platformu aynı anda geliştiriliyor. Kıymetli dostlar, bizim en yakın rakibimiz Çin. Birinci sırada dünyada.
50'ye yakın deniz aracını şu an aktif olarak tersanelerinde aynı anda geliştiriyor Çinliler. İkinci sırada kim var? İkinci sırada güzel ülkem Türkiye var. Türkiye'de 40 tane deniz aracını geliştiriyor. Üçüncü sırada da Amerika Birleşik Devletleri. Onlar da 20 tane falan deniz aracı geliştiriyormuş. Dördüncü sırada da Güney Kore var. Onlar da yine 10 ile 20 arasında olduğu belirtiliyor. Aynı anda geliştirilen deniz platformu sayısı. Yani burada çok büyük bir başarı var. Ayrıca şunu da belirteyim. Türk Deniz Kuvvetleri'nin özellikle de hani Akdeniz'deki varlığı söz konusu olduğunda İsrail dahi bunu kabul ediyor. İsrail'in eski başbakanı açık bir şekilde çıkıyor. Netanyahu'yu eleştirerek şunları söylüyor. Türk donanması aldı başını gitti. Türk donanması İsrail donanmasının çok ötesinde diyor. Ama mesela hava kuvvetlerinde böyle bir şey demezler. Kendileri dahi kabul ediyorlar Türkiye'nin deniz anlamında, denizcilik anlamında ileri olduğunu. Bu konu çok hassas. Tüm emeği geçenlerden Allah razı olsun diyorum ve son olarak da kıymetli dostlar hep birlikte bir Yunan basınına gideceğiz. Bileceğiniz üzere alçak Yunanlılar çok alçakça kendilerine yakışacak bir paylaşım yapmışlardı. Ne zaman? Tam da böyle C-130 kargo uçağımızda şehit olan askerlerimizin naaşı ülkemize ulaştığı anlarda Yunanistan Hava Kuvvetleri'nin resmi X hesabı, zaten ben de videosunu çekmiştim. Günün fotoğrafı diye C-130'lar fil yürüyüşü yaparken bir gönderi paylaşmıştı. Daha sonrasındaki mevzuları biliyorsunuz. İşte gönderiyi sildiler, işte Yunanistan Hava Kuvvetleri Komutanı taziye mesajı yayınladı falan filan derken bugüne geldiğimizde Yunanlara anladığı dilden cevabı verdik. Dün kıymetli dostlar bileceğiniz üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümüydü ve tabii ki de Milli Savunma Bakanlığımız günü boş geçmedi. Milli Savunma Bakanlığımızın sosyal medya hesaplarından yapmış olduğu, özellikle de Solo Türk pilotumuzun hemen arkasında Beş Parmak Dağları'ndaki bu fotoğraf sonrasında günün fotoğrafı yazması altına Yunanistan'ı çılgına çevirdi. Yunan basınında görmüş olacağınız üzere Türkiye'nin Beş Parmak Dağları üzerinde bir pilotun fotoğrafıyla kışkırtması yazmaktaydı. Yani kısacası Yunanistan'a anladığı dilden cevabı vermiş olduk. Tabii özellikle de bu C-130 krizi yaşandığı esnada Yunan basını da Yunan halkını da kamuoyunu da sosyal medya üzerinden takip etme fırsatı buldum. Yunanlılar şu an genel olarak şu kafadalar. Hani gerçekten de hakkını teslim edeyim. Yarısı falan şey diyor. Yaptığınız çok ayıptı. Türklerin orada bir kaybı var. Askerlerin aileleri var. Onları bari düşünün. Yaptığınız çirkin bir paylaşımdı. Yakışmadı bize diyordu Yunanistanların bazıları. Ama bazıları da eleştiriyordu Yunan Hava Kuvvetleri'ni. Niye eleştiriyordu? Siz Türkiye'den mi icazet alıyorsunuz ki Türk Dışişleri Bakanlığı size nota verince hemen o paylaşımı sildiniz diye. Paylaşım yerindeydi, kalsaydı silmeseydiniz diyen Yunanlar da vardı. Ne taraftan bakarsanız bakın bu paylaşım asla kabul edilebilecek bir paylaşım değildi. Bu vesileyle Gürcistan'daki uçak kazasına şehit olan 20 askerimizi tekrardan anmak istedim. Mekanları cennet olsun, Rabbim sevdiklerine sağlık, sabır versin diyorum ve bugünkü haberlerimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz Aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.